Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sürahimizin tanıtımını yapacağız. Bu sürahi su arıtımı için kullanılır. Sürahimizde ilk başta kutudan açıldıktan sonraki hali böyle değil tabi. İlk önce sürahimizi tamamen temizliyoruz köpükle. Ondan sonra malzemelerin içine yerleştiriyoruz. Filtreyi de aynen böyle içine koyduktan sonra iyice üzerimize elimizle bastırıyoruz ki yerine tamamen otursun. Ondan sonra sürahimiz tabi hemen temiz olmadığından içindeki filtreyi ilk önce suya koyup çıkarıyoruz, birkaç defa yıkıyoruz, yani yıkamak anlamında. Ondan sonra içine aynen böyle musluktan su dolduruyoruz. Suyu birinci doldurduğumuzda hemen içmeyeceğiz. İlk önce onu dökeceğiz. Ondan sonra ikinci defa dolduracağız. Dolmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra tekrar dökeceğiz. Üçüncü defa doldurduktan sonra kullanıma başlayacak. Ve sonra buradaki start düğmesine basıp 100 derece yapacağız. Şuradaki 100'e gelmesi gerekiyor. En sonunda 3 kez yaptıktan sonra sürahimiz kullanıma uygun olacak. Böylece bu sürahi kullanabilirsiniz. Öneririm. Gayet güzel.